Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalın yepyeni bir videosunda daha birlikteyiz. Bu kadar enerjik gözüktüğüme bakmayın. Yeni uyandım. Öyle var bir üzerimde bir çöküntü var. Bir kahve içtim çıktım. Amerika. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aa, şöyle kasılalım. Öncelikle sizinle şu konu hakkında konuşmak. Şöyle ellerimi biraz daha salayım, rahatlayayım böyle. Çok güzel bir yerdeyiz bu arada. Neredeyiz? Şu anda New York'tayım arkadaşlar. Sizlere şöyle bir New York sabahından böyle bir günaydın demek istedim açıkçası. Aslında böyle çok da siz de istediniz. Atakan'ın da özel ricası üzerine dedim ki hani bu sene zaten hiçbir video yapamadık. İnsanlar dedim ki şöyle bir şöyle bir yumruğu vuralım arkadaşlar size dedim. Şöyle bir sağ kapattan bir tane sağdan kapatayım size dedim. O yüzden şöyle doya doya konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle ben kimim arkadaşlar? Ben Mehmet Göker Soylu. İşte bu kanalda daha önceki videolarımı da izlemişsinizdir. Y K S'de yirmi altı gibi bir derece yapmıştım. Şimdi bunu duydu. Derece tayfa tık videoyu kapattı, bu salağı mı dinleyeceğiz diye. Biliyorum ya, onlar geçebilir. Kazanmak isteyen kalsın. Evet dostlarım, şimdi buradaki hikaye nedir? Sınava yüz gün kalmış. Birçok konuda e, hepsi çıkartıldı. Yani ben açıkçası biraz baktım. Türev, türevin uygulamaları, analitik geometri, atom fiziği. Gerçi atom fiziğinin çıkması iyi mi oldu, kötü mü oldu tartışılır. Bence sizin için, sizin için yani benim gözümde Atakan'ın takipçileri sonuçta biraz daha böyle böyle high-end öğrenci dediğimiz insanlara ediyor gibi geliyor bana. O yüzden de bence sizin için atom fiziğinin kalkması mesela kötüydü. Neden? Çünkü atom fiziği gibi konular isminden dolayı Türkiye'nin zaten yüzde yetmiş beşini korkuttuğu için insanlar o konuyu otomatik olarak ben öğrenemem gözüyle bakıyor. Kuark muark dediğin zaman adamın birine adam sana şunu diyor. Kuark ne? Neyse öğrenmeyek bunu. Bu olduğu için hani bunlar sizin için artı puanlı ama bana sorarsanız türevin uygulamalarının kalkması, işte integralin kalkması falan bunlar çok hoş şeyler değil. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın şurada bu durum şu. Şimdi türev ve integral özünde zaten zor konular gibi göründüğü için bu konulardan gelen soruların zaten seviyesi diğer sorulara göre kalburüstü sorulardı. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Türevde zaten soracağı çok zor soru dediği aslında iyi çalışan adam için çözülebilir bir soruydu. Benim şu anda korkum şu. Kalan konular nispeten daha kolay konular olduğu için oradan çok zor diye soracağı sorular çok daha hani böyle sıkıntı olabilir. Neyse buraları size Atakan zaten sınava doğru doya doya anlatır. Bizim şu anda burada konuşacağımız şey çok basit arkadaşlar. Biliyorum birçoğunuz böyle bitmeyecek triplerindesiniz. Yapamayacağım. Ben bugün mesajlar aldım. Birçok mesajlar alıyordum bu arada. Hani onlardan da benim edindiğim tecrübeye göre arkadaşlar bakın sınava kalmış neredeyse yüz gün. Hadi yuvarlıyorum yüz diyorum. Yani hani dediğiniz laflar çok saçma, anladın mı? Bana diyorlar ki mesela abi mezunu bırakayım mı? Bir tane dün bir kardeşimiz yazmış. Yanlış anlama beni, eleştirmiyorum seni. Çok normal. Ben de bunları düşündüm dostum. Bak anlamadığın nokta şu. Aslında insanlar sizinle her zaman aynı şeyi düşünüyorlar. Yani birçok insan bakın belli beşli kırılma dönemleri vardır. Mesela Kasım bir kırılma dönemidir. Şubat bir kırılma dönemidir. En son bir de Mayıs'ın yirmisi bir kırılma dönemidir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mayıs yirmi yani sınava son bir ay en büyük maratondur. Tamam mı? O son maraton zaten atın hani şahbatur mu değil mi olduğu yerdir yani, anladınız mı? Şimdi bakın arkadaşlar size çok basit birkaç konudan bahsedeceğim. Bu işi de burada bitireceğiz. Sınava karşı bırakılır mı bırakılmaz mı teker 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 anlatacağım size. Bugün burada Atakan yok. Tabii içimiz biraz buruk. Gönül isterdi ki Atakan'la New York sokaklarında misafir edelim. Gidelim şöyle bir donut yiyelim, kahve içelim ama geçiyoruz buraları. İnşallah onlar da olacak. Şimdi dostlarım bakın.
Bana gelen mesajlarda deniliyor ki abi mezuna bırakayım mı? Abi işte türev integral çıktı, nasıl yaparız, ne ederiz, nasıl yaparız, ne ederiz? Bakın arkadaşlar, ben size çok basit bir şeyden bahsedeceğim. Önemli olan burada sizin düşündüğünüz şey, birçok insanın da düşündüğü şey ve benim bunu keşke e, üniversite zamanlarımda değil lise zamanlarımda fark etseydim dediği bir şey var. Arkadaşlar o kadar fazla zamanınızı plan yaparak, program yaparak kaybediyorsunuz ki. Yani çok ciddi söylüyorum. Bakıyorum insanlara, adamlar haftalık haftalık programlar yapıyor. Ben diyor bunu bu saatte çalışacağım. Saat dokuz otuzda salı günü fizikten elli soru çözeceğim. Ulan nereden biliyorsun? Allah korusun bir şey oldu. Anladım. Bakın arkadaşlar, büyük zamanınızın çoğunluğunu plan program yaparak kaybetmeyin. Size ilk vereceğim tavsiye bu. Ne biliyor musunuz dostum bak çok basit. Dostum dediğime de bakma, anladın mı yani hani burada küfür etmiyoruz diye diyorum. Çok basit oğlum bak. Açacaksın o kitabı, tamam mı? Yani çok zor tutuyorum tabii, ben ağzımda bozuk bir insan değilimdir ama sinirli, yani gerildiğim için bu, bu konularda biraz e, nasıl söyleyeyim anladınız işte. Tamam mı? Yani kullanmıyorum ve temiz bir şekilde bu videoyu da bitireceğiz inşallah. Şimdi bakın dostlar, yapman gereken şey çok basit bak, çok basit. Sana kimse ev temizle demiyor, onu yap demiyor, git para kazan demiyor, işte git çalış demiyor, o yok bu yok. Yapacağım bir tane basit iş var, tamam mı? Açacaksın o kitabı, tamam mı? Oraya yine bir sansürledik. O kitabı açacaksın, tamam mı? Oturacaksın, soru çözeceksin. Bak bu kadar basit dostum. Bu kadar basit. Yapman gereken şey bu. Senin yaptığın şey ne? Plan yapayım, program yapayım, onu yapayım, konu çıkmış, bu olmuş, ne yapalım, ne edelim, kime soralım, tavsiye alalım. Baba geç bunları. Bak bunları geç. Bakın arkadaşlar bu işi siz sıfırdan keşfetmenize gerek yok. Ben zamanında denedim bunu. Bakın anladın mı? Ben bu işi sıfırdan keşfetmeyi denedim. Keşfettim mi? Keşfedemedim. Ha kendime çok tecrübe kattım mı? Kattım. Şimdi size bunları anlatıyorum ki siz o yollardan bir daha geçmenize gerek olmasın. Zaten kümülatif birikim dediğimiz budur arkadaşlar, anladın mı? Yani benim öğrendiğim bilgiyi ben size aktaracağım ki siz oralarla vakit kaybetmeyip daha iyi bilgiler koyacaksınız üzerine. Bakın arkadaşlar, ben sınav zamanımın çok büyük bir çoğunluğunu neye harcadım biliyor musunuz? İnsan zekasının limitlerini hangi maddelerle zorlarız? Benim Türkiye'de kullanmadığım neredeyse madde kalmadı. Burada çok rahatım. Maddeden kastım, aman diyeyim yanlış anlamayın. Yanlış hatırlamıyorsam E C G C diye bir şey kullanmıştım. Yine beyin fonksiyonlarını arttıran nootropik dediklerimiz arkadaşlar. Yani neler neler anladın mı? Adenozin takviyeleri kullandım. Beyine yararlı olduğunu düşündüğümüz N A C beş yüzler kullandım. Zaten kafein gırla. Kendi kafein consumption'ımı takip ediyordum. Ondan sonra Ritalin türevleri, Concerta türevleri. Bütün o sootropik şey, e, stimülantları kullandım, nootropikleri kullandım. Kendi üzerimde bir deney yaptım. Ben bu işi sevdiğim için. Şimdi size de bunu anlatıyorum. Bu işi sıfırdan keşfetmenize gerek yok. Çok basit bir şey söylüyorum. Bunları kullanmama gerek var mıydı? Yoktu, bitti. Benim sınavıma ekstra bir faydası oldu mu? Olmadı, bitti. Arkadaşlar hikaye ne biliyor musunuz? Olay sizin kafanızda bitirmeniz. Bakın ben bundan muzdariptim. Ve ben bundan muzdarip olmama rağmen son bir ay ben bir tane ilaç kullanmadım. Sadece kahve içtim. Anladın mı? Gerek yok çünkü. Neden biliyor musunuz? Çok basit. Yumurta ağza gelince, yapacak bir şeyin olmayınca, tamam mı? Kaçacak bir deliğin kalmayınca Hayat seni kocaman bir sınav adamına çeviriyor. Bu kadar. Şimdi size diyeceğim şu noktalar şunlar. Çok da konuyu dağıtmıyorum. Çok da uzun video yapmak istemiyoruz. Çünkü sizin de vaktiniz var. Benim de çok vaktim yok. Ama benim vaktim size göre daha sınırsız. Neyse yani şunu diyorum. Çok vaktinizi almayalım. Zaten iki x'te izliyorsunuzdur. Beni bir buçuk x'te izleyin ama ben zaten hızlı konuşuyorum. Bakın arkadaşlar, durum çok basit. Her zaman hayatınızda uygulamanız gereken bir şey var. Bu üniversitede böyle, lisede böyle. Sanıyorsun ki şu lise sınavını bir verelim, ondan sonrası rahat. Değil kardeşim. Sen hayatın boyunca çalışmak zorundasın. Çok güzel bir laf var. Sen treni kaçırmış bir milletin çocuğusun. Bu kadar. Sen hayatın boyunca çalışacaksın zaten. Anladın mı? Her zaman daha ilerisini düşüneceksin. O yüzden hiçbir zaman kendine şu bitsin bu bitsin diye hedef koyma. Çalışmak senin için zaten normalleştirebildiğin bir şey olmalı. Anladın mı? Yani bu senin için dönemlik olarak bakacağın bir şey değil, normalleştirebileceğin bir şey olacak. Anladınız mı? Adam çocuğunu düşürdü bu arada, çok kötü oldu. Neyse. Bakın arkadaşlar, bir daha veriyorum kürü, tamam mı? Böyle motivasyon vermek gibi bir amacım yok benim bu arada arkadaşlar. İsteyen istediğini alır, isteyen istediğini almaz. Benim buradaki tek gayem size, bu arada Türkçem biraz kırılmış olabilir, umarım da kırılmamıştır. Elimden geldiği kadar. Benim buradaki tek gayem ne biliyor musunuz dostlar size? Size biraz daha olaylara bir tık uzaktan bakabilmek. Hani böyle telefonda bir x var, sıfır beş x alıyorsun da böyle kamera bir geri çekiliyor ya. Benim istediğim sizin perspektifinizi o sıfır beş x'e çekmek ve şu anda da onu yapıyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Mucize aramayın. Sihir aramayın. İlaçlara çok fazla bağlanmayın. Ben denedim, bir şey çıkmadı. Bu kadar diyorum. Tamam, bu kadar diyorum. Mucize aramayın. Sihir aramayın. Yapılacak tek bir şey var. Çalışacaksın kardeşim. Şimdi sınavla alakalı strateji üretmek, bununla alakalı derin işlere girmek zaten Atakan bunu size yapar. Ya da başka YouTube kanalları yapıyordur. Benim burada söyleyeceğim size tek şey şu, bakın dostlar. Sihir aramayın. Bu işin çözümü çok basit. Bazen eski kafalı düşüneceksin, anladın mı bak? Bazen eski kafalı düşüneceksin. En azından yol oraya varıyor. Bunu biliyorsun. Çok basit. Oturacaksın, ders çalışacaksın kardeşim. Bak oturacaksın, çalışacaksın. Anladın mı? Başlayacaksın, denemeni çözeceksin. Biz bunu geçen sene elli kere söyledik lan. elli kere söyledik oğlum. Deneme, deneme, deneme. Anladın mı? Bak bu iş basit oğlum. Bu işi sıfırdan keşfetmene gerek yok. Oturacaksın, bütün gün plan program yapmayacaksın. Bütün gün ders çalışacaksın. Bu kadar kardeşim. Sabah kalktın mı? Yemeğini yedin mi? Kahveni içtin mi? Oturacaksın, ders çalışacaksın. Bu kadar. Bu kadar bak. Yapman gereken tek şey bu kadar kardeşim. Anladın mı? O yüzden gelip yok onu bugün çalışayım. Fizik salı günleri çalışınca daha bir iyi anlıyorum. Salak salak işlerle uğraşma. Tamam mı? Bak salak salak işlerle uğraşma. Yapman gereken şey bir daha söylüyorum. Çok basit. Sınavdan o konu mu kalktı GÖKER abi, bu konu mu kalktı abi, şu nasıl olur, buradan nasıl zorlarlar. Bak videonun başında söylediklerimi hatırla. Size yapmamanız gerekenleri zaten videonun başında anlattım. Anladın mı? Yok abi o konu kalktı. Atom fiziği böyle aldı, şu aldı, türev integral, zart tut. Ne anlatıyorsun lan sen? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Senin için farklı bir şey mi var? Sen zaten sınava girmeyeceksen, yani sınava gireceğin zaman sınavdaki çıkacak konuları çalışıyorsun. Bitti. Hiçbir kitap sana zaten ne fazlasını yüklüyor ne azını yüklüyor. Anladın mı? Bak çok basit. Fazlasını yüklese zaten sana zarar değil. Hiçbir kitapta azını yüklemiyor. Bu kadar. Tamam mı? Birincisi burayı bir bitirelim. İkinci noktada şu dostum bak.
Bu tür konulara atom fiziği çıktı, o çıktı, bu çıktı, buradan şu kadar tasarruf etsem, buradan o konu çıkmasa şuradan çok zor sorarlar, buradan çok zor sorarlar. Kardeşim kimse o sınavın içinde değil. Buradaki kimse o sınav sorularını hazırlamıyor. O yüzden boş konuşmayı bırakın. Tamam, belli istatistikler var. Olasılık ve istatistikten, T Y T'den, problemlerden şu kadar soru geliyor, paragraftan otuz soru geliyor falan filan. Bunlar zaten yıllardır herkesin bildiği istatistikler. Ama ekstreme girmeyin. Yok çok zor soru türevden gelir. E türevden o zaman üç kitap çözeyim. Niye? Niye? Hepsinden üç kitap çöz. Hepsinden üç kitap çöz oğlum. Sığır mısın yani? Anladın mı? Otur çalış ya. Otur çalış kardeşim bak. Bu kadar basit, anladın mı? Otur çalış bak, sana bir daha söylüyorum. Oturacaksın, çalışacaksın, anladın mı? Ders çalışacaksın, bu kadar. Ondan üç kitap çözeyim o zaman, bundan iki zamanım yetmiyor. Lan neyi yetmiyor ya? yüz günüm var oğlum, yüz günüm var lan. yüz günün. Bakın arkadaşlar, açın eski videoları izleyin. Ben size iki haftamın nasıl geçtiğini anlattım. Anladın mı? Ya ben bak bir daha veriyorum bu örneği. A Y T fizik ikiye sıfırdan tamam mı? on ikiye iki bitirdim sınavda. Nasıl biliyor musun? Yaptığım son iki haftadaki full fokus sayesinde. Ben bunu her zaman söylüyorum. Zamanında biz bunun şeylerini, kanıtlarını çıkarıp vermişizdir yani. İnanmayan abi sana inanmıyorum falan diyen varsa önce bir tane ağzına oturturum, ondan sonra gösteririm. Bu kadar. Anladın mı? Bu iş bu kadar kardeşim. Ne diyorum sana? A Y T fizikte ben iki doğru yapıyordum. Kalanı boştu ya. on iki iki nasıl çıktım? İt gibi çalıştım oğlum çünkü, anladın mı? O son iki hafta, üç hafta ben it gibi çalıştım, bu kadar. Bunu daha önce de anlattık. Çok fazla üzerinden geçmiyorum. İt gibi çalışacaksınız. Sizin başka yapacak bir şeyiniz yok. Daha fazla da uzatmıyorum. Çok da güzel bir video olduğuna eminim. Ben böyle konuşurken genel olarak strese giriyorum. Çünkü inanın dostlarım, bakın benim sizi görüşüm, yani bu kanalda o videolarınızın altına attığınız yorumlardan sonra ben kendime şu dönüşü yapıyorum sürekli. Ya diyorum bunlar da benim kardeşim, anladın mı? İşte benim sizin yaşınızda kardeşim var zaten. Yani diyorum ki bunlar da benim kardeşim. Sizin de başarmanızı istiyorum. Çünkü sen kazanırsan ben bir şey kaybetmem. Ben kazanırım sadece. Bu kadar. Sen kazanırsan kimse bir şey kaybetmiyor. Öyle rakip eledim meledim meledim böyle boş boş mizahları falan da geçin. Anladın mı? Senin yapman gereken tek şey şu. Bir, kimsenin başarısından mutsuzluğa düşmeyeceksin. İki, hiçbir zaman umutsuzluğa düşmeyeceksin. Üç, acını hiçbir zaman travmaya yansıtmayacaksın. Dört, çalışacaksın kardeşim. Bir daha söyleyeyim mi? Bak. Dört. Çok kötü oldu da neyse. Çalışacaksın kardeşim. Çalışacaksın. Amerika'yı sıfırdan keşfetmene gerek yok. Otur çalış. Konu kalktı. O oldu bu oldu. Zart zurt. Çalış. Anladın mı? Bak çalış. Abi zart zurt integral türev dım dım. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun oğlum? Bu kadar. Bu. Umarım dostlarım sizinle güzel bir video çekebilmişizdir. Böyle aslında çok istiyorum böyle gülerek de video çekelim ama ister istemez ben de videonun karşısında kendi kendime konuşurken özellikle o anılarıma gittiğim için ben yani genel olarak bir şey anlatırken çok olayı yaşayarak anlatıyorum size. Kendim oradaymışçasına. O yüzden dostlarım biraz gerildim. Gerildiysem, sürçülisan ettiysek, kötü söz kullandıysam hepinizden özür dilerim. Tekrardan bu depremde etkilenen bütün vatandaşlarımızdan Allah tez zamanda şifalarını versin. Umarım. Yani bu konuda zaten daha fazla konuşmaya gerek yok. Çok büyük bir felaket. O konuyla da alakalı umarım hiçbir sürçülisanımız olmamıştır.
Çalış lan. Çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çalışıyorsunuz, bitiriyorsunuz bu işi. Sınavdan sonra görüşüyoruz. Bu. Fazla da uzatmaya gerek yok. Tamam mı? Hayat bir yarış dostum bak. Hadi videonun kalanlarıyla ufak bir sohbet edin. Hayat bir yarış, tamam mı? Bak. Ne zaman ne kadar çalışman gerektiğini hiçbir zaman bilmeyeceksin, anladın mı? İki adım öteni göremeyeceksin. Yapman gereken bir tane yegane şey var. Her zaman kendinin en fazlasını denemek zorundasın. Çok güzel bir laf söyleyeceğim size. En iyi versiyonunuz nedir diye zannediyorsunuz mesela. Kendinizi düşünün. Adın Ahmet olsun, Mehmet olsun, Buse olsun, Öykü olsun. Tamam mı? En iyi versiyonunuzun ne olduğunu düşünüyorsunuz? Sizin en iyi versiyonunuz sizin şu versiyonunuz mu? Ulan ben her şeyi yaparım. Her şeye gücüm yeter. Bu mu zannediyorsunuz kendinizin en iyi versiyonunu? Değil kardeşim. Senin en iyi versiyonun ne biliyor musun? Senin en iyi versiyonun en disiplinli olduğun versiyonundur. Anladın mı? En iyi versiyonun en disiplinli olduğun versiyonu. Kafana koyduğun işe, plana sadık kalabildiğin versiyonundur. En iyi versiyonu. Bu kadar. Bir daha söylüyorum. Bizim gibi adamlar iki yerde huzur bulurlar. Ya mezarda ya mapusta. Hadi Allah'a emanet.